Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Eldoğan. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir oylama yapmıştım arkadaşlar. Anket yapmıştım. Çoğunluk arkadaşlar PUBG Mobile demiş. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok PUBG Mobile videoları için kanalıma istiyorsanız, kanalıma abone değilseniz abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar PUBG'de arkadaşlar bugün benim bazı şeylerim var arkadaşlar envanterimde. Birazdan arkadaşlar göstereceğim. Bu arada arkadaşlar çok değişik bir şekilde değil de Shine'im var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Yani bayağı, hatta kaç seviyem onu da göstereyim. Arkadaşlar daha 19 levelim şurada görmüş olduğunuz gibi ama Shine'im var. Yani şansım efsane. Şimdi arkadaşlar açalım o zaman şeylerimizi. Benim kutular bölümüne geleyim hemen. Burada arkadaşlar bir sürü şey var. Şeyim var. Bunlardan arkadaşlar açacağız. Bende var. Da neyse, garip. Bunu kullanamıyoruz. Bu birleşebiliyor mu? Birleştir. Bir tane arkadaşlar bunu kullanalım. Bir defa aç. Şu an geldi. Ne çıkacak? Bu arada arkadaşlar şu gümüş parçacıkları ne işe yarıyor bana söyler misiniz? Bende bir sürü var. Ama yani hiç kullanmıyorum. Neyse şimdi arkadaşlar ben de bunlardan malzeme sandığı kuponundan tam 6 tane var. Bunları açalım. Aç dedim. Şarj oluyor mu? Olmuyor. Evet. Bu süreli herhalde. Ekstrem 7 gün süre var. Ekstrem dalgıç sis bombası. Bir tane daha açalım. Tıkladım evet. Bu gene şey çıktı, gümüş parça bilmem nesi. Arkadaşlar şu gümüş şeyler ne işe yarıyor bana söyler misiniz? Ben bilmiyorum çünkü. Bu gümüş parçacıkların arkadaşlar, gümüş parçacığın ne işe yaradığını bana söyleyenler arkadaşlar aşağıdan kalp atacağım. Ve arkadaşlar yorumunu da sabitleyeceğim aşağı.
Gene aynısından çıktı. Da başka bir şey çıksın artık. Bu ne? Klasik sandık kuponu. Parçacı. Hayır. Verdim mi? Aa, vermedi. Tamam. Diyen verecek diye korktum. Başka başka. Bundan 8 tane varmış. Kullanalım. He, böyle şeyler alabiliyoruz. Ödülleri al dedim. Niye alamıyorum? Tek bunları mı alabiliyorum? Tek sadece 2 tane alabiliyorum. He, bundan başka alamıyor muyum? Neyse. Tamam, ben de bundan bu kadar var. Bu ne işe yarıyor? İstediğim bir sandığı ücretsiz mi alacağım? Vallahi hiç anlamadım da dur bakalım bir. Bu ne, Baby Shark şeyleri. Ben şimdi bu sandık kuponuyla istedik sandıkları alabiliyor muyum yani? Bende bundan var işte. Şunun çıkmasını da isterim aslında, şu çantanın. Motosiklet yani. Kask böyle. Şu kask nasıl? Neyse. Neyse arkadaşlar, biraz daha oyun oynayalım. Rütbesiz diyelim. Arena diyelim. 8 ölüm maçı arkadaşlar. Bu biraz uzun sürüyor. Ben arkadaşlar bekleyip geliyorum. Arkadaşlar oyuna giremedim. Çok uzun sürdü. Daha kaç dakika geçti. Oyuna daha giremedim. O yüzden arkadaşlar oyun oynamayı şu an bıraktım. Bunlar ne ki? Sezon galerisi.
He, boş ver arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ödüller falan var ama ben alamıyorum. Ben bir daha envanterden bir şeylere bakayım. Belki açılacak bir şeyler vardır. Kullan diyeyim şunu. Bu ne? Bir şey etkinleştirdik dedi de. Şu BP'leri harcayacağım. Nasıl harcanıyor? Mesela bunlar ne? Şundan bir tane alsam mı ki? Şundan bir tane alayım. Şimdi kuşalım. Şu ayakkabılar diyeceğim de boş verin. Ya da şu nasıl? Diyeceğim de ben bunları alamıyorum. Ha, bir tane şeye G jetonu alabiliyorum. Alsam mı ki? Aslında mantıklı. 10 tane alalım işte. Aa, daha fazla alabiliyor muyuz? Bir 50 tane alalım. 50 tane aldım. 250 jeton. İyi. Şu an 725 tane şeyimiz oldu. Öyle bir şeyler kurcalıyorum ama. Mesela bu ne? Ödüller diyor. He, şey ödülleri. En fazla ne kadar var? Taç, As otelisi, Fatih. Tek Fatih mi var? Sona kadar. Sonu Fatih varmış tek. As var. As ustası, As otelisi falan filan. Ben oyuna daha yeni geldim, bilmiyorum. Benim sezon rekorum bu sadece. Neyse. Bir şeyler diyor falan falan filan. Bunlar ne? Çok boş şeyler biliyorum ama. Mesela burada bir şeyler falan gösteriyor. He, bomba türleri. Şu sis bombası gelmişti. Parçala mı? Ben bunu parçalayabiliyorum. Zaten bir tane var, birini parçalayayım.
144 BP. Bunu kullanacağım. Molotov. He, ben böyle bunları kullanabiliyorum. Bunlar ne? Bunları daha iki tane daha bulursam birleştireyim. Bu ne? Kullan dedim. Direkt şöyle yapayım. Bunu nasıl kullanacağım onu bilmiyorum ki. Ben bunu şu an kullandım mı? TP verir. Bunu kullan. Al. Bunu da al. Ne oldu şimdi? Bu ne? Bunda ne yapıldığını da anlamadım. Ama önemsiz bir şey herhalde. Takma isim mi koyabiliyorum? Bu ne? Mesela bunları falan hiç bilmiyorum. Bana söylerseniz sevinirim. Neyse arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar için kanalıma abone değilseniz abone olup bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha çok PUBG videoları için kanalıma abone olun. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.